Nisan nerede?
Abi! Abi yandı
Tek soru.
İhtiyarın sana selamı var. Eğer onun için bir iş halledebilirsen.
Diye.
Ne olur beni affet.
Neden?
Benim yüzümden
Eşref Rüya dizisinin 29. bölümünde Nisan'ın kaçırılması olayının arkasındaki gerçekler ortaya çıkmaya başlayacaktır. Nisan'ın kaçırılması ve ardından vurulması olaylarının birbiriyle bağlantısı 29. bölümde aydınlatılabilir. Bu olayların arkasındaki karanlık güçlerin kim olduğu dizinin en önemli sorularından birini oluşturmaktadır. Nisan'ın idealist bir müzisyen olarak neden bu kadar tehdit unsuru haline geldiği sorgulanacaktır. Eşref'in Nisan'ı koruma çabalarının onu nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya bıraktığı bölüm boyunca işlenecektir. Kaçırma olayının Eşref'in düşmanlarıyla bağlantısı ortaya çıktığında intikam yolculuğu yeni bir boyut kazanacaktır. Bu olayın tam olarak aydınlatılması Nisan'ın güvenliği için kritik öneme sahip olacaktır. Nisan'ı kaçıran ve vuran kişilerin Eşref'in mafya dünyasıyla bağlantısı 29. bölümün sürprizlerinden biri olabilir. Nisan'ın kaçırılma sırasında gördükleri ve duydukları kritik bilgiler içerebilir ve hastalık sürecinde hatırlayıp hatırlamayacağı merak konusudur. Bu olayların arkasındaki büyük planın Eşref'i ne kadar hedef aldığı bölüm sonunda netleşebilecektir.